Vaktim yok. Şu anda bir özet ve özür videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar neden özür? Çünkü ben bizim başladığımız bir tane dünya vardı ya hani iki hafta falan önce atmıştım. O dünyayı kaybettim ama ama dört gün sonra Sarp, Ata ve ben bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Hayatta kalma serisi. Çarşamba ve pazar günleri video yok. Ve bu hayatta kalma serisi çok güzel olacak. Köyler bulacağız belki. Belki arayışına gireceğiz. Belki tarıma gireceğiz. Hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Şu anda e, neden böyle bilmiyorum ama e, birazdan ben sunucuya gireceğim. Bir sunucuya gireceğim. O yüzden hemen bu bölümü burada noktalıyorum. Arkadaşlar dediğim gibi bu bir özet videosu. Yani çok abartmaya gerek yok. Ve Sarp ben dört gün sonra pazar ve çarşamba günleri olmamak üzere yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Bu seriyi yüz aboneye ulaşırsa ulaşınca bitireceğim. Hepinizi çok seviyorum. Mutluyla, mutlulukla kalın, sağlıkla kalın.